Yıllık %56,6'lık bir artış var. Bu iyi bir artış ama çok da çakılmış rakamlardan dönüyoruz değil mi?
Evet. Doğru.
2024 gerçekten de bir nevi sizler açısından kabus bir dönemdi diyebiliriz.
Evet.
Bizler açısından da öyleydi tabii ki, konut ihtiyacı çok ciddi oranda birikti. Faizler bir tık düşseymiş diyoruz herhalde değil mi? Neler olurmuş neler?
Şimdi teşekkür ediyorum. Tabii konut sektöründeki bu durgunluk yavaş yavaş yerini iyimser bir havaya doğru bırakıyor. Öyle ümit ediyoruz.
İnşallah.
Tabii 2024 yılı içerisinde Türkiye'de toplam satılan konut 1.478.000 civarında. Ve 2024'ün sonundaki faiz indirimiyle birlikte aslında çok iyi bir psikolojik hava oldu. Ve insanlar artık faizler her ay düşmeye başlayacak ve konut alımı daha rahat olacak diye.
Bir hareketlenmeye başladılar.
Bu da başladı ve Ocak ayında da biraz önce Tuğba Hanım'ın verdiği veriler gibi Ocak ayında 112.100 gibi bir konut satışı gerçekleşmiş. Şubat'ta 112.800'e çıkmış. Mart'ta biraz düşmüş 110.000 gibi ama Nisan'da bugün açıklanan verilerde 118.350 gibi bir konut satışı var ki ilk 4 aya baktığımız zaman, yani Ocak ve Nisan ayına baktığımız zaman 2024'ün ilk 4 ayına nispetle %27.9 gibi bir artış var. Bu da iyi bir artış.
Hı hı.
Yani aslında dediğiniz gibi konut kredi oranları düşmeye devam etmiş olsa idi bu birikmiş hem talebin hem arzın biz konut satışlarına yansıdığını daha fazla görecek
Tabii. Tabii 2025 piyasanın oldukça coşkulu olduğu bir dönem olabilirdi.
olacak.
Nitekim ipotekli satışlarda da %150'ye varan bir artış var.
Evet.
Yani bu faiz ortamına rağmen bu muazzam bir birikmiş talep olduğunu herhalde gösteriyor.
Evet. Geçen senenin ilk 4 aya baktığımız zaman geçen senenin ilk 4 ayına göre 2025 Ocak-Nisan ayında %99,7 gibi, yani %100'e yakın bir 4 ay için söylüyorum. İpotekli satışlarda bir artış var.
Hı hı.
İlk el satışlar da toplam satışların yaklaşık %30'una tekabül ediyor. Bu da önemli. Tabii ülkemiz bir deprem ülkesi. İşte 23 Nisan'da İstanbul'da olan bir 6.2'lik deprem hemen konut piyasasını hareketlendirdi.
Tabii. Hareketlendirdi mi?
Tabii hemen konut piyasasını hareketlendirdi.
Satışa döndü mü mesela o ortam?
Yani kısmen satışa döndü. Bunu biz işte Nisan verilerinde 118.300 gibi bir konut satışı ki zirve bir satış oldu. Sanırım 23 Nisan'da olmasına rağmen bile konut satışlarının Nisan ayında artmasında kısmen depremin etkisinin olduğunu düşünüyorum.
Peki bir habere gidelim, müsaade edin.
Tabii ki.
Evet, bu hangi haber arkadaşlar? Israrla bana Türk İstatistik Kurumu'na atıyorsunuz. Ukrayna Rusya'ya mı gidelim yoksa şeye mi geçelim? Hangisine geçelim? Ben de karışıyorum.
Hah, işte bunları söylemek lazım. O zaman bir TÜİK'ten gelen bir inşaat üretim endeksi verisi var. Bir izleyelim bakalım onu, bir dinleyelim bir kez daha. Üretici hemen çünkü yanı başımızda, bakalım soracağız kendisine.
Eyvallah.
Bu TÜİK verilerini destekleyecek nitelikte bir artış mı var?
Eyvallah.
Artış trendinde bir kırılım mı var? Ne var? Dinleyeceğiz. Bir TÜİK'i bir dinliyoruz şu an.
İnşaat Üretim Endeksinde uzun vadede toparlanma sinyalleri geldi. Türkiye İstatistik Kurumu Mart ayına ilişkin verilerini yayımladı. Endeks Mart'ta yıllık bazda %10,5 artış kaydetti. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre bina inşaatı sektöründe ise %12,9, bina dışı yapıların inşaatında %5,8 ve özel inşaat faaliyetlerinde %6 yükseliş gözlemlendi. İnşaat Üretim Endeksi ise Mart'ta aylık %2,5 azaldı. Bir önceki aya göre %3,2, bina dışı yapıların inşaatında %0,5, özel inşaat faaliyetlerinde %1,2 azalış yaşandı.
Yıllıkta %10,5'luk bir artış var mı yok mu Hüseyin Bey? <laughs> Buyurunuz bakalım, buradan teyit alıyoruz ya da alamıyoruz.
Evet.
Biraz TÜİK verileri biliyorsunuz, tartışıyoruz. İşin enflasyon tarafı hep tartışılıyor.
Evet.
İnşaat tarafında gerçekçi mi rakamlar değil mi? Siz ne yaşadınız mesela maliyet?
Tabii TÜİK'in yine mesela Nisan ayının açıklanan verilerine ben de baktım. Bir önceki yıla göre, yani 2021 yılını 100 baz puan alınıyor. Buna göre %12,9'luk bir artış var geçen seneye göre. Yani burada tabii büyük oranda deprem,
Siz ne yaşadınız? Baktınız mı son bir yıllık şeyinize?
bir yıllıkta böyle bir artışımız var bizim de.
Tamam.
Bizim aşağı yukarı tutuyor.
Aşağı yukarı budur yani. O zaman düştü bayağı, fena değil.
Evet, fena değil ama tabii beklenti çok fazla ve ihtiyaç çok fazla.
Orada bir şey yataylaşma var.
Talep çok fazla ama o talebe ulaşma zorluğu var.
Ha.
Yani Türkiye çok genç bir nüfusa sahip. Sürekli evlilikler artıyor. Maalesef boşanmalar da arttığı için yeni ihtiyacı da artıyor.
Maalesef bir de o var tabii.
İşte deprem ülkesi, evet deprem ülkesinde yaşıyoruz.
Ev kuruluyor, yeniden ev kuruluyor sonra.
İşte 6 Şubat depreminde 11 ilimiz büyük bir felaket yaşamıştı. 23 Nisan'da İstanbul'da yaşadık. Deprem olduğu zaman hemen konuta insanlar yöneliyor. Dolayısıyla özellikle deprem konutlarının, bu 11 ilimizdeki deprem konutlarının çok yoğun bir şekilde yapılıyor olması bu verilerin artmasına da sebep diyor.
Orada bir sakinleşme var mı? Bir teslimatlar yapıldı.
Tabii büyük bir kısmı ya 200 bin konuta yakın bir konut teslimatı yapıldı ki çok büyük bir başarı.
Değil mi? Büyük olaydır bu. Bir Çin yapar, bir Türkler yapar vallahi.
Yani evet, dünyada çok az ülkenin yapabileceği bir başarı.
Tabii.
O yüzden hem Bayındırlık Bakanlığımızı tabii hem Tüm yetkililerimizi tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz.
2 yıl yeni bitti yani. Tabii. Ama bu tabii piyasayı da uçurdu, inşaat maliyet endeksini uçurdu, iş gücü arıyorsunuz, bulamıyorsunuz.
Tabii. Özellikle o biraz yavaşladı. Özellikle deprem konutlarında ilk başladığı zaman tabii binlerce insan, binlerce usta deprem bölgesine akın ettiği için İstanbul, Ankara gibi şehirlerde artık işçilikte çok ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Usta bulmakta ve özellikle fiyatlar noktasında çok ciddi sıkıntılar olmaya başlamıştı.
Hı hı.
Ama teslimlerin olmaya başlamasıyla birlikte deprem bölgesinde yavaş yavaş gevşemeye başladı.
Gevşeme, rahatlama geldi. Onu hissediyorsunuz siz.
Tabii tabii kesinlikle. Çünkü
O aranan vinç operatörleri bulunuyor mu?
<laughs> fiyatlar en azından sabitleşmeye başladı.
Fiyatlar orada ne oldu? Onların da rakamlarını çok
Çünkü geçen sene her ay fiyat zam yapmak zorunda kalıyorduk.
zam yapmak zorunda kaldınız tabii.
O artış trendi azaldı. Bazı kalemlerde geri bile gelmeye başladı.
Tamam.
Bunlar ümit verici şeyler tabii ki.
O zaman bunlar hep bir sorunsal neydi burada? Öngörülebilirlik.
Evet.
Ya bir projeye başlayacaksınız, tamam, cepte bir sermaye para var değil mi? Çok az sayıda da olsa var yani birilerinde o para.
Evet. Olması gerekir tabii başlamak için.
Yapayım satarım düşüncesi var ama bir yandan da kaça başlarım, kaça bitiririm, ne kadara satarım değil mi?
Tabii bir de şöyle bir handikap vardı.
Burada bir ciddi sorun vardı.
Tabii Türkiye'deki inşaat sektöründe inşaata başlarken satış gibi bir alışkanlık var. Bu önceki yıllarda avantajdı müteahhitler için. Ama maalesef son 3-4 yıldır dezavantaja dönüştü. Çünkü fiyatlar ve maliyetler inanılmaz yükselmeye başladığı için inşaatın başında sattığınız bir konutu inşaat daha bitmeden o sattığınız fiyatın 2-3 katına bile mal edemez duruma geliyordunuz.
Tabii, tabii.
Bu da müteahhitler için öngörülme noktasında çok ciddi bir sıkıntı oluşturuyordu. İnşallah bunlar yavaş yavaş düzene girecek diye düşünüyoruz yani.
Tamam. Ya şu rakamlar bize öngörülebilirliği anlatmaya başladı o zaman.
Evet, evet, evet.
Öngörülebilirlik varsa üretim iştahı da bundan nasibini alır.
Evet, evet.
Dolayısıyla biraz ona dair genel havayı da alalım. Çünkü bir sürü ruhsat da vardı ama ruhsat olmasına rağmen başlamayan işler de vardı, projeler de vardı.
Doğru.
Orada iştah nasıl?
Tabii satış olmayınca müteahhitlerin iştahı yeni bir projeye girme noktasında problemli.
Tabii. Nasıl gidiyor satışlar diyelim o zaman?
Dolayısıyla satışlar işte bu faizlerin düşme trendiyle birlikte daha iyiye doğru gidecek. Yani şu veriler fena değil, fena değil.
Tamam. Fena değil ama tam istediğimiz değil.
Tam istediğimiz şekliyle değil. Şu anda %3'ler civarında konut kredileri. Bunların yani burada psikolojik sınır biz önceki yıllarda 0,99 olarak hep konuşurduk.
Ya nereden gel? Nereden nereye?
Yani 0,99'dan 3'ler arasında çok büyük bir fark var.
Çok büyük fark var.
Dolayısıyla oraya doğru tabii bu sadece Türkiye ile ilgili bir sorun değil. Yani dünyada olan ciddi bir ekonomik kriz var. Mesela biz Almanya'ya çok sık gidip gelip iş yapmaya çalışıyoruz. Almanya'da inşaat piyasası Türkiye'ye göre çok daha kötü bir noktada.
Ciddi mi ya?
Tabii.
Yani dolayısıyla biz var, ciddi var.
Her yerde bir konut bulma sorunu var. İspanya'da ayaklanıyor insanlar, yollarda protesto ediyorlar.
Evet.
Hatta konutlar hackleniyor filan, değil mi?
Evet. Evet.
Ya tuhaf bir şekilde bir düğmeye basılmış gibi dünyanın pek çok ülkesinde şu an konuta ulaşımda sıkıntı ve konut fiyatlarında enflasyonun üzerinde bir artış var.
Konut insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi yani.
Hem de barınma ihtiyacı tabii, anayasal hak.
Barınma ihtiyacı. Ve özellikle Türkiye'de son dönemlerde bir evdeki gelire göre harcamanın büyük bir kısmı konuta gidiyor. Yani asgari ücretin şu an çok çok üzerinde İstanbul'daki konut kira fiyatları. Dolayısıyla bir evde birkaç kişinin çalışması lazım ki geçimini sağlasın o aile.
Tabii. O nasıl çocuk, nasıl okul parası mı ödenecek, kira parası mı ödenecek, ev sahibi mi olacak?
Dolayısıyla evet.
Ne yapmalı hükümet? Ne bekliyorsunuz Ankara'da?
Şöyle hanım, şöyle söyleyeyim.
Sizin projelere geçeceğim buradan da.
Şimdi konut fiyatını belirleyen birkaç faktör var. Bunun %50'si arsadan geliyor. İstanbul için söylüyorum.
Şu an.
Evet, ortalama %50'si arsadan geliyor.
Ne olmalı bu?
Onun dışında, şimdi arsayı bir kenara koyalım, onu konuşalım.
Tamam.
Ama onun dışında işte malzeme var, işçilik var, müteahhitin karı var, genel giderleri var filan. Şimdi biz arsa kısmını çözebilirsek aslında konut fiyatının yarısını çözmüş oluyoruz. Bu da çok ciddi bir rakam, %50.
Evet.
İstanbul'da maalesef özel sektörde arsa bulmayla ilgili çok ciddi bir sıkıntı var. Arsa kamunun elinde, devletin elinde.
Devlette arsa çok aslında, değil mi?
Devlette arsa çok aslında ve şöyle bir çözüm olursa konut fiyatlarında da konut üretiminde de çok ciddi bir çözümün olacağını düşünüyorum. Devlet elindeki arazileri özel sektörle birlikte ortak planlayarak ve özel sektör eliyle fiyatların da yine beraberce belirlenebileceği, devlet şunu yapabilir. %50'lik oranı ben %10'a çekiyorum ama fiyatlar şu mertebede olması gerekir diye özel sektörle birlikte bir çalışma yapabilir. Biz bunu daha önce yaptık. Çerkezköy'de bir bölgede yaptık.
Burada hazine arazisi satılıyor müteahhite.
Evet.
Doğru mu anlıyorum sizin önerdiğiniz bu şeyde?
Satılmaktan ziyade hazine arazileri sembolik bir oranda müteahhitlere, sembolik bir oranla %10 gibi bir sembolik oranla maliyeti tutturacak şekilde, ama burada tabii yani müteahhite bu işi hani tabir caizse peşker çekme değil ama fiyatın da beraberce belirlenebileceği, yani devletin ve müteahhitin beraberce fiyatı belirleyebileceği bir yöntemle konut fiyatlarının aşağı çekilmesi, konut üretiminin, çünkü şu an yer bulamıyoruz biz.
%10 gibi, tamam. Maliyet tutturacak şekilde içeride. Tabii tabii. Evet. Tabii.
İstanbul'da nitelikli konut yapabilecek yer yok.
Peki bu hep konuşuluyor da neden adım atılamıyor mesela? Şimdi burada bir hani barınma krizinden tırnak içerisinde, değil mi, bahsedecek bir noktaya doğru gelmişken bile devlet bu konuda biraz şey davrandı, ataletli davrandı, yani ağırdan aldı.
Evet. Evet.
Ve biriktikçe de birikiyor aslında bir yandan şurası.
Bir örnek verebilir miyim? Evet. Biz Trakya tarafında, Çerkezköy tarafında bir iş yaparken o bölgede sanayi bölgesi olan bir belediye başkanı bize geldi. Dedi ki ya benim bölgemde sanayi var, organize sanayi var ama konut ihtiyacı var.
Hı hı.
Biz bu konut ihtiyacını çözmek için şöyle bir formül geliştirdik belediye olarak. Bunu da sizle birlikte yapmak istiyoruz. Biz arsamızı size %10'la kat karşılığı verelim. Sembolik bir rakam.
Evet.
Ama 2+1, 3+1 konut fiyatlarını da şunun üzerine satmayacaksınız. Tabii o zaman şimdiki gibi enflasyon olmadığı için konutta maliyeti öngörebiliyorduk.
Hmm.
Şimdi farklı çözümler yapılabilir.
Tabii.
Ve biz orada 200 konut yaptık. %10'la arsayı belediye bize verdi. Ve biz belediyenin tespit ettiği 2+1 için işte belli miktar, 3+1 için belli miktarın üzerinde satmadan hem biz para kazandık, hem belediye arsasını değerlendirdi, hem de sanayi bölgesinde çok ciddi bir konut ihtiyacı karşılanmış oldu.
Evet. Tabii.
Bu model aslında birçok yerde yapılabilir.
Elbet.
Yani TOKİ eliyle yapılabilir, emlak konut eliyle yapılabilir ve bu yaygınlaşırsa hem devlet elindeki arazileri değerlendirmiş olur, hem de vatandaşımız hem uygun fiyata konut elde etmiş olur, hem de konut sorununa ciddi bir çözüm olur diye düşünüyorum.
Tabii. Ankara'ya söylediğinizi düşünüyorum bunu.
Evet, evet.
Hani burada bir kez daha dile getiriyorsunuz. Bunu tabii sanayi tarafında yapmak daha da belki değerli. Çünkü zaten sanayicinin en büyük sıkıntısı çalışanlara ulaşabilmek.
Evet. Doğru.
Yani çalışana belki bir paket sistem de sunulmuş oluyor.
Sanayi bölgelerine yakın bölgelerde tabii ki.
Değil mi? Yani işte al burası iş, şurada yaşayacaksın, yeni bir konut, depreme dayanıklı işte filan diye bir paket içerisinde aslında bir imkan sağlamış oluyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Bu da belki de sanayicinin çalışan bulma, işçi bulma sorunu da çözecek bir durumdur diye düşünüyorum.
Doğru.
Sizin Akyapı olarak pek çok iş yapıyorsunuz Hüseyin Dinçel ama işte en çok bu işi yapıyorsunuz siz zaten. Sanayi kuruluşları yapıyorsunuz.
Doğru.
Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Yani ülkemizin kalkınması için sanayiye ihtiyaç var. Üretim yerlerine ihtiyaç var. Bu sene açıklanan Türkiye büyümesinde %3.2 Türkiye büyüdü ve bu 3.2'nin içerisinde inşaat sektörü %9, 9,5 gibi çok ciddi bir rakam. Bu ne demek? Bu şu demek aslında. Yani biz eğer sanayiye yönelik, imalata yönelik insanların imalat yapacağı yerleri, üretimhaneleri artırırsak ülkemiz hem ihracat yapar, hem istihdamı artırır, hem de ülkemize çok büyük bir katma değer oluşturmuş olur. Bu amaçla biz uzun yıllardır ticarethane konsepti, ismi ticarethane, sanayi binaları yapıyoruz. Bu sanayi binalarının özelliği ne? Bir, sanayi bölgelerinde, ulaşımı çok rahat ve kolay olan bölgelerde. İki, mevcut sanayi siteleri, organize sanayi siteleri tabii bundan 40 yıl, 50 yıl öncenin ihtiyacına göre yapılmış ve o zamanın teknolojisine göre yapılmış ve bugünün ihtiyacına cevap vermeyen, depremle ilgili çok ciddi sıkıntıları olan sanayi bölgeleri.
Hı hı.
Yeni yaptığımız bizim ticarethaneler Depreme dayanıklı ve dumanı olmayan ve kimyasal atığı olmayan her sektöre hitap eden, ona göre kat yüksekliği, kolon araları, taşıma kapasitesi ve sosyal ihtiyaçlarının tamamının her sektöre göre dizayn edildiği sanayi binaları. Bunlar aynı zamanda yeşil binalar. Yani şimdi yeşil binaların avantajı ne? Özellikle Avrupa Birliği ülkelerine ihracat yapan üreticilerin yeşil bina
Olmazsa olmazı.
sertifikalı binalarda üretim yaptığı zaman bir takım <clears throat> vergi avantajları, KDV avantajları gibi avantajları var.
Tabii.
Dolayısıyla bizim ticarethane projelerimizin tamamında yeşil bina sertifikamız var. Ve aynı zamanda hem üretim yapılan yerler ama mesela en son çıktığımız Ticarethane Dudullu projemizde 555 tane bağımsız bölüm var. Yani 8.000'in üzerinde insanın istihdam edileceği bir binadan bahsediyoruz. Şimdi böyle olduğu zaman bu sadece imalattan ziyade burada bir yaşam alanı oluşturmanız gerekir. Biz ticarethane dinamik diye binanın içerisinde sosyal alanların olduğu, insanların sosyal ihtiyaçlarının giderilmesine yönelik işte spor salonları, toplantı salonları, yeme içme alanları gibi sosyal ihtiyaçlarına yönelik alanlar oluşturduk. Aynı zamanda ticarethane çarşı diye alışverişe yönelik bir birim oluşturduk. Bunlardan şu an Dudullu'da 69 dönüm net arazi içerisinde, sanayi arazi içerisinde 310 bin metrekarelik bir ticarethane Dudullu projemiz var.
Evet.
Başakşehir'de Ticarethane Başakşehir projemiz var. Hadımköy'de Ticarethane Hadımköy projemiz var. Bütün bu saydığımız projeler ülkemizin istihdamı için, ihracatı için, üretimi için çok ciddi katma değer üreten yerler.
Çok değerli. Yeni dünya düzeni içerisinde çalışan memnuniyeti de önemli ya.
Evet, evet.
Çalıştırdığımız insanların memnuniyeti de çok önemli.
Tabii ki.
Eskiden değildi bu kadar, değil mi?
Evet, bu kadar değildi.
Dolayısıyla ticarethaneye getirdiğiniz yeni konsept için de tebrik ediyorum sizi.
Evet.
O da bir yandan çünkü motivasyonu artıracak bir faktör. Hüseyin Dinçel, bir kez daha ağırlayayım sizi.
Peki, çok memnun oluruz.
Doyamadık yani.
Çok memnun olurum.
Hatta şu yeni konsepti daha da burada anlatın. Çok teşekkür ediyorum kıymetli katkınıza.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Buradan kısa bir reklam arasına gidiyoruz değerli izleyenler. Reklamların ardından KPMG ile devam ediyor olacağız rapor programımızla.